Ani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte magbox uydu alıcısı fabrika ayarlarına döndürme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte magbox uydu alıcısı cihazını açın ve kumandadaki kırmızı butona basıyorsunuz ve buradaki mavi recovery menü açılana kadar bası tutun, sıfırlamayı tıklayın. Fabrika ayarlarına döndürmek istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Yani burada sıfırlama menüsü üzerinden e, kırmızı tuşla beraber ardından mavi tuşa basarak magbox uydu alıcısı fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. E, burada yapılabilecek şeyleri ekranda sizlere bahsetmiş olduk. E, fabrika ayarlarına döndürme konusunda magbox uydu alıcısının yetkili servislerinden de yardım isteyebileceğinizi sizlere belirtelim. Bu videomuzda magbox uydu alıcısı fabrika ayarlarına nasıl döndürülür sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.